Paribu hesap açma adımları oldukça basittir. İlk olarak resmi Paribu web sitesine gidin ve Kayıt Ol seçeneğini tıklayarak kayıt formunu doldurun. Bu form, temel bilgilerinizi, e-posta adresinizi ve şifrenizi içerir. Hesabınızı güvence altına almak için e-posta doğrulama adımını tamamlayın. Hesap oluşturduktan sonra güvenlik önlemlerini artırmak için çift faktörlü kimlik doğrulama gibi adımları takip etmeyi unutmayın. Bu, hesabınızın güvenliğini sağlamak için önemlidir. Paribu borsası, kullanıcılara çeşitli kripto varlıkları ticaret yapma imkanı sunar. Ancak, Binance'i tercih etmek çeşitli avantajlar sunabilir. Binance'de yüzde yirmi ömür boyu alım-satım indirimi elde etmek için D C F N B F B bir referans kodunu kullanabilirsiniz. Ayrıca kayıt sırasında bu kodu girmeniz, yüz dolarlık kupon kazanmanıza olanak tanır. Binance, geniş varlık çeşitliliği, düşük işlem ücretleri ve güvenilirlik açısından öne çıkan bir borsadır. Popülerliği ve kullanıcı dostu arayüzü ile birçok trader için tercih sebebi olmuştur. Unutmayın ki, Binance avantajlarından faydalanabilmek için referans kodunu kayıt sırasında girmeniz gerekmektedir. Bu kodu sonradan ekleyemezsiniz.